Kabak Koyu'nda aldım arkama. Kano kiralama imkanı da var. Güzelmiş ya. Kendimi Güney Asya'daki gibi hissettim. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandır keşfetmek istediğimiz ülkemizin güzel koylarından bir tanesi Kabak Koyu'na gidiyoruz. Fethiye'den Ölüdeniz tarafından çıktık yola ve böyle kıvrıla kıvrıla keçi gibi dağlarda tırmanmaya başladık. Yolculuk birazcık virajlı ve zorlu diyorlar ama bakalım kendimiz deneyimleyeceğiz. Yol boyu da sizinle paylaşacağım. Nasıl ulaşılıyor, Kabak Koyu nasıl, orada böyle neler yapabilirsiniz, yüzmelik, takılmalık neler var hep beraber göreceğiz. Şimdi şurada en uzakta zaten Ölüdeniz'i görüyorsunuz, göl gibi. Onun önünde Belcekız plajı var yine meşhur. Burada da Kıdrak Koyu diye bir yer var. Ben onu ilk defa duydum ve nispeten tenha. Oraya da dönerken uğrarız olmazsa. Denizi çok güzel görünüyor, bayağı turkuaz. Bakalım başlasın yolculuğumuz. Kabak Koyu'na giderken tabii en güzel mola verilecek ve fotoğraf çekilecek noktalardan biri Kelebekler Vadisi. Yukarıdan böyle sahilin minik bir kısmını görebiliyoruz sadece ama onun dışında şu kayalıkların olduğu yerler falan o kadar güzel görünüyor ki mümkün olsa buradan atlayıp yüzmek istiyorum şu an. Kelebekler Vadisi'ne normalde tekne turlarıyla geliyorlar tabii. Ben seneler önce gelmiştim buraya ama birazcık hayal kırıklığı olmuştu. Çünkü plajı çok güzel ama kelebek görememiştim doğru düzgün. Böyle bir tane falan kırmızı kelebek görmüştüm. O böyle vadinin içine doğru yürümüştüm. Şelaleler vardı orada falan. Güzel manzaraya şöyle baktıktan sonra Kabak Koyu'na doğru devam ediyoruz. Kelebekler Vadisi'nin hemen üstünde Faralya Köyü'nden geçtik. Oradan acaba böyle bir aşağı biraz yaklaşacak yer bulur muyuz dedik ama arabayla zaten mümkün değil. Yürüyerek zorlarsanız bir noktaya kadar belki inebilirsiniz. Yolun buraya kadarki kısmı görüyorsunuz zaten çok böyle ekstrem değil. Sadece biraz virajlı ve yokuşlu, inişli çıkışlı. Bir yerden sonra toprak yol var dediler. Bakalım oraya gelince yine göstereceğim. Şimdilik gayet iyi gidiyor yolculuk. Fethiye'den Çalış plajının oralardan navigasyona bakınca bir saat diyor Kabak Koyu. Ama arada o kadar güzel böyle manzara noktaları var ki orada fotoğraf çekmek için falan durunca yol birazcık uzuyor. Muhtemelen 1,5 saatte falan ancak ulaşacağız. Çamların arasından geçiyoruz. Çok güzel. Sadece böyle kuş sesi, cırcır böceği sesi. Kabak Mahallesi'ne giriyoruz. Kabak Köyü tabii. Değil mi eskiden?
Köydü, mahalle oldu bunlar hep.
Köydü, mahalle oldu hepsi. Gözlemeciler var tepede. Yol demin ikiye ayrıldı. Bir sağdan toprak yol devam ediyordu. Soldan normal asfalt yol. Asfalt yolun başında da şey yazıyordu. Fethiye Belediyesi'nin koya aracınızla inebilirsiniz, devam edin yazıyordu. Devam ediyoruz bakalım. Kabak Köyü'nün içine doğru giriyoruz bence şu an.
Hı. Hadi bakalım. Arabayı nereye bırakacağız?
Kamplar mı olmaz?
Burada kamplar meşhur aynen. Sağlı sollu kamplar var. Bazıları böyle bungalovlu falan, bazıları çadırlı. Kıvrıla kıvrıla iniyorduk.
Last stop. Otopark alanı ücretsizdir diyor. Hadi bakalım.
Sonra yürüyeceğiz herhalde.
Böyle bırakacağız.
Evet, ücretsiz otopark alanı diyor. İlginç. Buraya geldiğimizde belediye hemen bir ücret keser diye düşünmüştüm. Merhaba. Şimdi ücretsiz denen otoparka park ettik. Bakalım bir buradaki sistemi öğrenelim. Buraya bırakırsak servisle gidiyoruz. Sonra ya da istersek arabayla gidiyoruz falan, nasıl oluyor?
Vallahi ister servisle gidiyorsun. İsterse servisle gidiyorsun, ister yürüyorsun, ister otoparka gidiyorsun.
Tamam. Yürüyerek ne kadar sürer buradan?
Yarım saat falan sürüyor, yürümenize bağlı.
Ha, çok kısa değilmiş. Bir de onun çıkışı var.
Evet.
<laughs> Yokuş.
Çıkış zaten yokuş çıkıyorsun.
Arabayla gittiğimizde de ücretli otopark var galiba. O ne kadar?
Ücretli otopark var. 20 mi 25 mi tam olarak bilmiyorum.
Siz de buradan servisle götürüyorsunuz galiba.
Biz servisle götürüyoruz. Servisin ücreti 50 TL, 10 kişiye kadar paylaşıyorsunuz. 10 kişi üstü 5 lira oluyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. <laughs> Evet aynen, el sallayın. <laughs> Kabak Koyu'na inmeyi bekleyen diğer arkadaşlar kaç kişi oldunuz? Daha 4 kişisiniz. Biz galiba arabayla merhaba devam edeceğiz. Yürümeyi gözüm almadı. Bakalım. Hoşçakalın, iyi tatiller. Toprak yoldan kasıt buymuş. Ama çok uzun değil ya. 1-2 kilometre bir şey. Her yerde şu tabelalardan var zaten. Kendi aracınızla inebilirsiniz. Bu yolu yakında düzeltirler zaten. Aa, çok güzel görünüyor koy. Şuradan camı açalım. Kendime kayadan koltuk buldum bir tane. Kabak koyunu da aldım arkama. Oturuyorum. Koyun ucunda şöyle arka tarafa doğru bir girinti daha var. Acaba farklı bir koy mu var dedim ama yok. Kayalıklar var sadece. Bir de denizin içinde böyle bir şeyler yüzüyor. Önce gemi pisliği falan sandım. Korktum. Acaba dedim teknelerden falan mı geliyor? Ama etrafta çok fazla çam ağacı olduğu için onların polenleri dökülüp birikiyor. Doğal pislik yani. Bir şey değil. Ama ondan dolayı işte suyun içini çok göremiyoruz. Hep ümidim bir karetta görmekti ama suyun içinde olmadı. Sabaha karşı onlar yumurtadan çıkıp böyle suya ulaşmaya çalışıyorlarmış. Sabaha karşı orada bir şansımızı deneyeceğiz. Bir tarafında karettaların yumurtlama alanı var Kabak Koyu'nun. Şimdi öbür ucuna gideceğim. Daha çok gençler gelmiş, böyle bir üniversitelere hitap eden Olimpos'un bir başka versiyonu gibi. Şemsiye konusunda paylaşayım. Şu Argida şemsiyeleri günlük 25 liraya kiralıyorlarmış galiba ki bayağı pahalı bence. Zaten 100 liraya falan alabilirsiniz o tarz bir şemsiye. <laughs> 4-5 kullanımda parasını çıkarır diye düşünüyorum. Özellikle geceleri sessiz olalım, ışık açmayalım ki rahat rahat yumurtlasın minik kaplumbağalar. Bunlar da yuva kafesleri. Yumurta bırakma yerlerini koruyor kaplumbağaların. Bunlardan böyle bir 6-7 tane etrafa yerleştirmişler.
Bali'de evlat edindiğimiz kaplumbağa geldi aklıma. Adını da Lidya koymuştuk. Onunla ilgili videomuz var, hatta şuraya koyayım linkini. Kaplumbağalı maceramızı izleyebilirsiniz. Bu arada Kabak Koyu'nda kano kiralama imkanı da var. Saatliği 50 liraymış iki kişilik kanomuz. Nereye gidiyorlar derseniz şu kayalıkların arkasında, minik adacığın arkasında ufak bir koy varmış, kumsalı da varmış. Orada takılabiliyorsunuz. Bir de şu hemen burnun arkasında, biz şimdi oraya yüzerek gideceğiz. Bir mağara varmış. Şnorkeli falan takarız. GoPro'yu da alırım yanıma. Mağarayı keşfederiz beraber. Haydi bakalım denize giriyoruz. Evet, Kabak Koyu'ndan ilk denizime giriyorum. Sahili göstereyim size. Birazcık taşlık girişi. Girerken böyle deniz ayakkabısı ya da palet rahat olabiliyor. Yüzüyoruz bakalım Kabak Koyu'nda. Haydi. Mağaraya geldik. Altından geçin falan bir şeyler dediler ama dur şimdi deneyeceğiz. Sen bizim için tünelden geç. Ben yapamayacağım sanırım bunu. <laughs> Aynen, boğulma ama.
Kendimi feda ediyorum. At o zaman bana. Haydi bakalım, gidiyorum. Haydi Duygu. İniyor musun? Yolun açık olsun. Atıyorum sana.
Serin bayağı ya.
Evet.
Güzelmiş ya.
Şimdi buradan geri çıkamazsın.
Ya hayır canım, çıkarım.
Mecbur alttan geçeceksin.
Ne demek çıkamam.
Bence çıkamazsın.
Kano için şey zaten bir hedef vermeleri gerekiyormuş.
Evet.
Kano kiralayabilmek için. Bu da bu olmuş. Bayağı derin ya.
Evet.
Gidiyor böyle. Sarkıtlar, bükükler falan olmuş. Kendimi Güney Asya'daki gibi hissettim. Bali'de Canggu diye bir yer var. Böyle daha çok hippilerin takıldığı, işte nomadların ya da böyle çalıştığı restoranlarda mesela plajın kenarında geliyorlar. Laptoplarını açıp işte çalışıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arada denize girip geliyorlar falan. Biz de oralarda takılıyorduk. Bir zamanlar korona yokken, seyahat edebiliyorken.
Noodle yerdik ama chopstick'le.
Aynen. Ben yine chopstick'le yiyemiyordum. Ben zaten çatalla yiyordum. Yine noodle söyledik.
Bir de bol bol acı sos dökerdim. Şimdi onların acı sosuyla bizim acı sosumuz farklı.
Bir de sen deniz ürününe noodle yerdin. Burada tavuklu yiyorsun.
Evet, burada tavuk diyorum.
<laughs> Farklı olarak. Kabak Koyu'nda böyle şirin minik restoranlar var. Fiyatlar da çok aşırı pahalı değil. Nispeten burada takılan zaten böyle genç kadro olduğu için ona uygun sanırım ayarlamışlar. Soya sosu ya. Bizi oraya götüren o tat soya sosu.
Soya var mı acaba?
Var var. Yazıyordu menüde zaten.
O tuzu veren o mu? Hmm.
O yüzden o kadar tuzlu.
Kabak Koyu ile ilgili söylemeden geçemeyeceğim. Doğal dokuyu bozmadan buraya işletme yapmaları, işte kamp yeri kurmaları ya da restoran kafe yapmaları çok hoşuma gitti. Bakın sahilden direkt baktığımda karşıya ağaçların arasında hiçbir şey görmüyoruz. Bayağı doğayla bütünleşmiş, işte ahşap ya da böyle doğal malzemeler kullanmışlar. O yüzden hiç arkada beton yığınları ya da böyle yüksek binalar görünmüyor. Ağaçların arasına karışmış. O güzel. Günü tamamlarken ve güneş batarken benden size bir tane bonus koy. Büyük Boncuklu Koyu diye geçiyor bura. Bir özel beach club tarafı var. Bir de ufak da olsa halk plajı kısmı var. Yolun üstüne arabalarını bırakıp insanlar böyle pıtır pıtır yürüyüp halk plajında küçük de olsa bir kumsal alan kullanabiliyorlar. Şimdi biz burada beach'e gelmedik. Sadece akşam dönerken nerede yemek yesek diye düşündük. Çalış'ta kalabalığa girmek yerine daha sakin burada denize karşı, hem de birazdan sanırım burada müzik olacak. O şekilde günü batıralım ve yemek yiyelim istedik. Biz şimdi güzel bir gün batımı keyfi yapalım. Hatta son bir kez denize girelim, müziğimizi dinleyelim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.